Herkese kucak dolusu sevgiler. Kanalıma hoş geldiniz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. Zil butonuna basma, basın dememin sebebi ise atılan yeni videoda, videolardan haberdar olabilmeniz için. Bugünkü konumuz siğiller. Siğiller vücudun bağışıklığı düştüğü zaman el ve ayaklarda özellikle e, çıkan böyle deri çıkıntısına ve hızla büyüyen deri çıkıntılarına siğil denir. Siğil bir virüstür. Vücudumuzun e, bağışıklık sisteminde bir düşüş meydana geldiği zaman virüslere maruz kalırız. Virüslerin hücumuna maruz kalırız. Bu da siğil virüsü de onlardan bir tanesi. Nasıl yok edebilirsiniz? Bunu sizlere doğal olarak anlatmak istiyorum. Doğadaki en iyi malzemelerden bir tanesi, bitkilerden bir tanesi incir. İncir sütü antivirüs, antibakteriyel etkiye sahiptir. Özellikle de siğillerde, el, ayak bölgesinde bulunan siğillerde çok çok işe yarıyor. Vücudun tüm bölgesindeki siğillere iyi geliyor. Bir tek genital bölgedeki siğillere kullanılmamıştır. Onun için sadece el, ayak ve vücudun diğer kısımlarında olan siğillere yapabilirsiniz. Peki nasıl kullanıyorsunuz? Çevrenizde bir incir ağacı varsa siğilin üstünü önce iyice yıkıyorsunuz. Daha sonra kurutuyorsunuz. Daha da sonra e, isterseniz bir incir tanesi. Şu anda tam mevsimi, tam zamanı çünkü yeşil. Yeşil inciri koparıyorsunuz. Sütünü de üzerine damlatıp hafif üstünü ovuyorsunuz ve öyle bırakıyorsunuz. Bunu sabah akşam olmak üzere iki kere yaptığınız zaman üçüncü ve dördüncü günün sonunda siğillerinizin battığını göreceksiniz.